Model cep telefonu fiyatları el yakıyor. Malum hal böyle olunca satın almak yerine tüketiciler de telefon kiralamaya yöneldi. Üstelik bu yolu seçenlerin sayısı her geçen gün artıyor.
Ev, araba, hatta elbise hepsi kiralanabiliyor. Peki ya telefon?
İlk defa duyuyorum ya. Kiralık telefon çok ilginç. Yani nasıl kiralanıyor, nasıl ediyor?
Kiralık telefon almak, telefonu niye kiralayasın ki zaten?
Cep telefonu da kiralanır mı demeyin. Telefon fiyatları yirmi bin liraları aşınca binlerce kişi kiralama yolunu seçti. Her bir ürün içinse bir, üç, altı hatta on iki aylık kiralama seçenekleri sunuldu. Telefonu kiralamak isteyenler içinse iki yüz yetmiş liradan fiyatlar başlıyor, dokuz yüz liraya kadar çıkıyor.
Kiralama bedelleri marka ve modele göre değişiyor. Kira süresi arttıkça fiyat azalıyor.
Ayda ortalama altı yüz yedi yüz liraya kiralamış olduğu telefonu, yani yıllık kiralamalarda dört yüz beş yüz liraya kadar düşürebiliyoruz. O da uzun dönem olmasından dolayı.
Son dönemde hem bireysel tüketiciler hem de şirketler kiralık telefonlara yöneldi.
Kurumsal firmalar özellikle e, dönemsel çalışmalarında telefon satın almaktansa kiralama yöntemine giriyor.
Kiralamada sadece bir ayda yüzde yüz artış yaşandı.
Müşteriler kiralık telefon için bizi arıyor. Yani günlük ortalama telefon çağrımız yüz iken bunlardan baksanız doksan beşi şu anda kiralık cep telefonu için aramaya döndü.
Bireysel cep telefonu kiralayanların sayısı her geçen gün artıyor. Peki sistem nasıl işliyor?
Kiralamak istediğiniz telefona karar verdikten sonra kimlik teyidiniz yapılıyor ve kiralama ücretiniz kredi kartınızdan tahsil ediliyor. Tüm bu işlemlerin ardından kargo yoluyla telefon size ulaştırılıyor. Eğer telefonu kullanmaya devam etmek isterseniz de kiralama süreniz uzatılabiliyor.
Telefon tamamıyla fabrikasyon ayarlarına dönüp sıfırlayıp ondan sonra tekrar stoğumuzu alıyoruz. Diğer kiralama için de tekrar aynı süreçleri en baştan yapıyoruz.
Ben daha dün telefon aldım. Çok pahalı yani. Bu fikri çok beğendim.
yirmi bin liralık değil de kesesine daha uygun bir telefon kullanabilir.
Ben iyi telefon kullanmasını seviyorum. Eğer istersem gidip kiralayabilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.